Merhaba, kitabım çıktı. Genç ve Güzel Kalmanın elli Yolu. Mesleki hayatımda otuz yıla yaklaştım ve sizlerle bilgilerimi, tecrübelerimi paylaşmak istedim. Neler mi yazdım? Çok popüler olan ameliyatsız yüz gençleştirmeleri, güzelleştirmeleri, botoksla ilgili bilgiler, dolgular, lazerler, ipler, ne ararsanız var. Tüm uygulanan işlemlerle ilgili ayrıntılı bilgiler verdim ama anlaşılır yazmaya çalıştım. Bu arada sizlerin evde yapacağı, uyması gereken kurallardan da bahsettim. Ee, doğal yağlardan faydalanacak mısınız? Maskeler nasıl yapılır? Nasıl beslenmeliyiz? Yüz yogası yapılmalı mı? Sporun hayatımızdaki katkısı, bunlar da çok önemli. Onlardan da bahsettim. Ee, bu kitabı yazmaktan ve sizlerle paylaşmaktan çok mutluyum. Umarım beğenirsiniz. Tüm e, kitap evlerinden ve internet sitelerinden ulaşabiliyorsunuz kitabıma. Hoşça kalın diyorum.